Merhabalar, bu videomda sizlerle beraber kedileri tanıtıyorum videosunun part 2'sini yapıyor olacağız. Ve şimdi babaannemle anneannemin kedilerini ve artı sokak kedilerini de tanıtıyor olacağım. Hadi videomuza başlayalım.
Bu sarı. Bu şeker. Sarının oğlu. Bu da sincap. Bu da Cingo. Ceylan. Bu boncuk, takma adıyla da Bombik. Bu Arap, takma adıyla da Arabinko. Neden bilmiyorum. Bu sırada arkadaşlar Sarı'yla Şeker benden büyük. Sarı 12 yaşında, Şeker de benimle yaşıt aslında. Yani 11 yaşında.
Bu da gel.
Bu da vanilya. Avcı bu da. Bu korsan. Bir gözü olmadığı için adı korsan.
Bu da yaprak.
Bu da sütlaç. Bu kim bilmiyorum ama. Adı Mestan oldu. Adını beğenmiş. Bu tüylü. Her şeyden korkuyor.
Bu da bıdık. Bu kırçıl. Bu da krem.
Beyaz. Bu da anne kedi. Ceylan'ın annesi. Bu maviş. Bu beyaz maske. Bu da beyaz maskenin ikizi kara maske.